Peki hocam siz İslam sanatı Türk sanatıdır diyorsunuz. Büyük ölçüde galiba.
Yok, yok.
Yani ayıramazsınız içinden diyorsunuz. Asıl ekseriyeti
Hayır, tabii İslamların ilk eserleri var.
mimari, pardon. Mimari.
Mimari eserleri var.
Hı.
Kudüs'te, Şam'da, ondan sonra.
Daha doğrusu yanlış sordum ben.
Evet.
İslam sanatı Türk sanatını değil, Türk sanatı İslam sanatını etkilemiştir diyorsunuz.
Türk sanatı İslam sanatına geçtikten sonra çok büyük gelişme göstermiştir.
Evet. İslam sanatı mı efendim? Hangisi?
Türk İslam sanatı çok büyük gelişme göstermiştir.
Evet.
Ondan sonra bir de tasvir yasağı meselesi var.
Evet.
Yasak olan tasvir değil, tasvire tapmak yasaktır İslamiyet'te.
Yani resim ve heykel yasak değil aslında.
Evet, tapmak yasak.
Tapmak yasak.
Yasak. Ama sonradan yanlış bilgilerle tasvir yasağı diye bu geçmiştir. Osmanlılar zamanında bile tasvir yasağı filan biraz tesirini göstermiş.
Acaba bu ikonoklastlar etkisiyle mi geldi o tasvir yasağı?
Daha önce ama yasak bizdeki. Başlayan.
Daha mı başka? Daha mı eski?
Arada fark var. Daha önce. Yalnız hocanın yazdığı bir şey vardır.
Kudüs
Hazreti Peygamber'in şey yapması, mani olması
fethedildiği zaman Araplar orada yüzlerce heykel, fresk filan var. Hepsini tahrip etmeye başladılar. Hz.Muhammed geliyor. Orada Meryem çocuk İsa kucağında. Büyük duvar boyu büyük fresk. Onu da tahrip etmeye gelirken Hz.Muhammed ona dokunmayınca koruyor yani. Ve o 9. yüzyıla kadar yerinde kalıyor.
mevcut.
Ondan sonra onu da yok ediyorlar.
Hı.
Ondan sonra tasvir yasağı diye yobazlar tasvir yasak ediyorlar. Halbuki tasvire tapmak yasak yani.
Peki öncesinde var mı? Hazreti Muhammed döneminde resim ve heykel var mı?
Daha sonra bilemem.
Gayet tabii. Çok.
Yani yasak, Muhammed yasaklamıyor. Hazreti Muhammed yasaklamıyor böyle bir şeyi.
Tabii bütün antik eserler dolu. Daha önceki dönemden kalma bütün duvarlar Mesela bu Meryem Çocuk İsa freski. Duvar boyunca büyük bir şey. Hazreti Muhammed'in kurtardığı.
Koruyor onu.
Heykeller dolu. Araplar hepsini parçalamaya kalkıyorlar. Hazreti Muhammed durduruyor.
Peki hocam şöyle bir şey vardır. Yani Anadolu'daki özellikle Türk sanatı ile ilgili denir ki bu Türk sanatı değildir, Bizans'tan etkilenmiştir. Yani Bizans geleneğidir. Türkler onu devam ettirmişlerdir, İslamlaştırmışlardır ama Anadolu'da baktığınız zaman tamamı aslında işte Rum sanatıdır ve onun etkisiyle türemiştir. Onun işte kilise formu camiye dönmüştür. İşte bir takım simgeler Türkler tarafından kullanılmıştır ama aslında bu Bizans sanatıdır. Doğru mu bu?
Öyle şey olur mu ya? <laughs> Bizans sanatı zaten Roma'dır yani.
Çok iyi bir sanat. Çok iyi.
İstanbul'da bakın şöyle etrafınıza, hep Roma eseri görürsünüz yani.
Roma. Tabii.
Ayasofya'da son devir Bizans değil Roma mimarisidir. Geç devir Roma mimarisi. Ayasofya'da öyledir. Bütün Bozdoğan Kemeri olsun, bilmem Çemberlitaş olsun, hepsi Roma.
Tabii Valens'in İmparator.